Sevgili seyirciler, Van'da neler yaşandı? İsterseniz bugün yine göçmen kadınlarla ilgili önemli açıklamalar vardı. Van Valisi Mehmet Emin Bilmez'in konuyla ilgili aynı zamanda Başkan Vekili Bilmez'in 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle göçmen kadınlara yemekte bir araya geldi. Programda konuşan Bilmez, dünyanın dört bir yanında yaşanan savaşlardan dolayı yurdunu terk etmek zorunda kalan milyonlarca ailenin olduğunu söyledi. Vali Bilmez, dünyada en çok göçmen barındıran ülkelerin başında Türkiye gelmektedir dedi.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, eşi Meral Bilmez ve İl Göç İdaresi Müdürü Cuma Omurca, Van Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Göçmen Kadınlarla Yemek programında bir araya geldi.
Babam Afgan'dır, annem İranlı. Yani İran'dan büyümüşüz. Ondan sonra da orada kimlik alamadık için buraya geldik. Ondan sonra da şurada şu anda yani okuyoruz kimliğimiz. Biz 2017'den gelmişiz, yani 5 yıl oluyor.
Programda konuşan Bilmez, dünyanın dört bir yanında yaşanan savaşlardan dolayı yurdunu terk etmek zorunda kalan milyonlarca ailenin olduğunu söyledi.
Maalesef bugün dünyanın dört bir yanında yaşanan savaşlardan dolayı evini, yurdunu terk etmek zorunda kalan milyonlarca aileye şahitlik etmekteyiz. Ve bu göç yolunda insanlığı utandıracak düzeyde acıların, dramların yaşandığını görüyoruz. Onun için bütün insanlığı el ele verip bu acıları hep birlikte paylaşmamız gerekiyor.
Bilmez, hiçbir nedenin savaşları meşru kılmaması gerektiğinin altını çizdi.
Eğer o dünya barışı tesis edilebilseydi, bugün Afganistan'dan, İran'dan, Suriye'den, Irak'tan sizler memleketinizi terk etmek zorunda kalmayacaktınız. İnşallah bundan sonra dünyada göçlerin, savaşların, kavgaların daha az olduğu veya da hiç olmadığı günler de gelecek. Bugün, dün Suriye'de, Afganistan'da, bugün aynı göç dramını Ukrayna'da görmekteyiz. Hiçbir neden savaşları meşru kılamaz, gösteremez. Ve bugün belki dünyada yurdundan edilmiş, memleketinden edilmiş en çok göçmen barındıran ülkelerin başında Türkiye Cumhuriyeti gelmektedir.
Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Selma Biçek ise 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle bir araya geldiklerini belirterek kadınların refah içinde yaşamasının önemli olduğunu vurguladı.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bir araya geldiğimiz bu özel günde sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak her kadın bizim için kıymetli ve özeldir. Ülkemize ve ilimize misafir olarak gelen siz değerli kadınlarımızın da istekleri, beklentileri ve refah içinde yaşamaları bizler için önemlidir.